İçinde yüzdüğümüz suları içersek ne olur?
Tabii ki içinde yüzdüğümüz suları içmiyoruz ama şimdi bu sular da bir takım tiplere ayrılıyor. Kükürtlü sular, karbonatlı sular, karbondioksitli sular, sodyum içeriği yüksek, yani daha tuz içeriği yüksek olan sular, magnezyumlu ve kalsiyumlu sular olarak ayrılabilmekte. Şimdi yine de tabii ki bu söylediklerimin öncesinde yine bir vurgu yapmak istiyorum. Bunları da mutlaka hekiminizin önerisiyle yapmalısınız. Şimdi kükürtlü suların, daha doğrusu içme sularının öncelikli olarak sindirim sistemi üzerine bir direkt etkisi vardır. Bunun dışında boşaltım sistemi dediğimiz idrar ve böbrekler üzerine de dolaylı yoldan bir etkisi olur. Özellikle kükürtlü su içeriğinin içildiğinde kronik kabızlığı olan kişilerde yumuşatıcı etkisi olduğu ve olumlu etkisi olduğu gösterilmiş. Ve aynı zamanda bazen hazımsızlık problemi olan, yani safra kesesindeki tembellik nedeniyle hazımsızlık problemi olan kişilerde de safra kesesi salgılarının artmasını ve sindirimin rahatlamasını sağladığı gösterilmiş. Bunun dışında yine bikarbonatlı sular, özellikle bizim şu anda maden suyu olarak daha çok şişelenmiş şekilde tükettiğimiz diğer sularda, bunlar hem kanın hem de midenin asit dengesini daha düzenlerler. Daha doğrusu mide asidini tamamıyla karşında nötralize ederler. Bu da mide problemi yaşayan ve ekşime, <clears throat> yanma, mide ağrısı gibi mide asidinin fazla salgılandığı durumlarda tedavi edici bir rolü olabilir.
Yani mide bağırsak sistemimize aslında baştan aşağı iyi geliyor anladığım kadarıyla.
Çalıştıran. Tabii, direkt.
Yani midedeki asidi dengelerken bir yandan da bağırsaklarımızı çalıştırıyor, yumuşatıyor.
Dengeler. Evet.
Kükürtlü sular işte yumuşatıyor, yok bikarbonatlı sular mide iyi geliyor ama özellikle hanımlar için, menopozlu hanımlar için ne öneriyorsunuz?
Kalsiyumu ve magnezyum içeriği daha yüksek olan suların günlük ihtiyacımızın çok büyük bir kısmını karşılayabileceğini söylüyorum eğer günde 2 litre tüketilirse.
Yani hem kemik erimemiz varsa hem kramplarınız varsa kalsiyumlu, magnezyumlu sular iyi gelebilir.
Evet, hem çok ağır spor yapanlarda ya da hamilelerde magnezyum ihtiyacı artar. O kişilerin de kullanmasını öneriyoruz.
Peki yerinde mi içmek lazım bu suyu? Yerinde girmek gerekiyor.
Aslında yerinde içmek lazım. Yani her zaman taşıdığınız ya da en azından taşıdıktan sonra kısa bir süre içerisinde tüketmek gerekir. Çünkü çözünürlüğü, daha doğrusu bu içeriğindeki minerallerin yoğunluğunda bir azalma ve tabanında çökme olabilir ve içtiğiniz kısmında miktarı azalabilir. O yüzden getirildikten sonra da çok kısa bir süre içerisinde tüketmek gerekir.